Kişi başına en fazla antibiyotik tüketen ülke. Kişi başına en fazla antibiyotiği biz tüketiyoruz. Bu antibiyotikler eczaneden reçetesiz mi alınıyor? Hayır. O zaman bu antibiyotikler hep doktorlar tarafından reçete ediliyor, değil mi?
Evet.
Evet, doktorlar tarafından reçete ediliyor. Peki doktorlar bu antibiyotikleri en çok hangi hastalıklar için reçete ediyor? Üst solunum yolu enfeksiyonları. Ve her seferinde antibiyotik yazıyorlar. Sürekli kullanmak zorunda mıyım? Şimdi sıkı durun. Üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz hastalıkların %99'u virüsler tarafından meydana getirilir. Yani koronavirüs ve influenza hastalıklarıdır. Yani nezle ve grip. Taş çatlasın %10'u bakteriyel enfeksiyondur. O zaman antibiyotik yazmak gerekebilir.
Hı hı.
%90'ı virüsler tarafından yapılan hastalıklara niye bu kadar çok antibiyotik yazıyoruz? Bu soru meslektaşlarıma. Virüslere karşı antibiyotik etkili midir? Değildir. Antibiyotikler sadece bakterileri öldürür. Antibiyotik reçeteci daha mı çabuk iyileşiyorlar? Farmakoloji hocalarımız bize öğretmedi mi? Antibiyotikler sadece bakterilere etkilidir, virüslere etkili değildir. Covid döneminde bile bize protokol olarak antibiyotikler verildi. Bir tekiniz de çıkıp da sordunuz mu virüs hastalığına niye antibiyotik yazıyoruz diye? Hiçbir anlamı yok. Bilimsel hiçbir açıklaması yok.
Antibiyotik kullanımımızda sıkıntı var.
Tabii.
Kim yazdı bunları?